Deva Partisi Ödemiş Olağan 1. Kongresi Kültür Garden Etkinlik Salonu'nda yapıldı. Kongreye Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Hamdi Halis, İYİ Parti İlçe Başkanı Güven Kılıç, Ödemiş Önceki Belediye Başkanı Bekir Keskin, Muhtarlar Derneği Başkanı Nihat Savuran ve Deva Partililer katıldı.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İl Başkanım, çok değerli parti dostlarım, çevre illerden il başkanlarım, ilçe başkanlarımız, Ödemiş'in çok değerli ilçe yöneticileri, il teşkilatımızın değerli üyeleri, gönüllülerimiz, çeşitli siyasi partilerden katılım sağlayan değerli temsilcilerimiz, değerli basın mensupları, sayın konuklar, İzmir'imizin ilk kongresi olan Ödemiş'e bu tarihi güne hepiniz hoş geldiniz.
Kongrede ilk konuşmayı Deva Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Halil Karakaş yaptı. Partililere ve davetlilere seslenen Karakaş, yeni oluşturulan yönetimin Ödemiş'e hayırlı ve uğurlu olmasını temenni etti.
Sizin geçtiği bu zor günlerde her birimize bir umut ışığı olarak yola çıkan Genel Başkanımız ve Deva Partimiz yarınlara daha güvenli bakmamız için bizlere ilham kaynağı oluyor.
Ardından kürsüye çıkan Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, bu kongrenin İzmir ilinde yapılan ilk kongre olduğunu söyledi.
Bugün bizlerle beraber olan çok değerli sivil toplum kuruluşlarının ve meslek örgütlerinin temsilcileri,
Yönetimde yer alan partililere başarılar dileyen Babacan, Deva Partisi Ödemiş Olağan 1.
kıymetli teşkilat mensuplarımız, sevgili Ödemişli, İzmirli gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, ulusal ve yerel basınımızın kıymetli temsilcileri, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor.
Kongresi'nin ülkemize hayırlı olmasını diledi.
Ödemiş İlçe Teşkilatımızın birinci olan kongresine hoş geldiniz diyor. Sözlerimin hemen başında Ödemiş İlçe Teşkilatımızda görev almış olan ve görev alacak olan tüm arkadaşlarımızı kutluyor. Kendilerine çalışmalarında üstün başarılar diliyorum. Yaklaşık bir aylık bir aradan sonra ikinci defa güzel İzmir'imizde sizlerle beraber olmak da gerçekten benim için büyük bir mutluluk. Ve biliyorsunuz bugünkü kongremiz İzmir ilimizde yaptığımız ilk kongre aynı zamanda. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun diyorum.